Evet, teşekkür ediyorum. Evet, tekrar yayına başladık. Eğer takip edenler var ise hala daha. Şimdi keşkeğimiz oldu. Şu tarafı alayım, rahat rahat görebilirsiniz. Şöyle işte zaten şeyden çıktığı için, düdüklüden çıktığı için büyük oranda gördüğünüz gibi artık o liflenme başlamış. Herhangi bir sıkıntı yok. Ben bir yandan kemikli et kullandığımız için o kemiklerini ayıkladım. Arada kalmamasını umuyorum. Şöyle bakın biraz daha şurada gördüm bir tane kemik. Bütün kullanılabilen parçalarını alıyorsunuz, içine atıyorsunuz. Kemiksiz de yaptıysanız zaten bununla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Hemen şeye başlayabilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? Bunu normalde yapılması gerekeni ben söyleyeyim. Şöyle kenarlarına, görünüyor mu bilmiyorum. Beyza görünüyor mu? Şöyle kenara aldırta aldırta, aslında yapmamız gereken şöyle kenardan aldırta aldırta bunu ezmek. Yani tencerenin kenarını kullanarak bunu şöyle sürekli ezmemiz gerekiyor. Hani tam bir kıvam yakalayabilmek için normalde mesela bunları tek tek eğer şey yapsaydık, tek tek pişirseydik, kaynatsaydık, yani düdüklüde yapmasaydık şu kıvama gelmesi bile böyle en az bir saatimizi falan alırdı. Ama şimdiden gördüğünüz gibi belli bir kıvam aldı. Şimdiden bir liflenmesi başladı. Bu şekilde daha diri şekilde de tüketebilirsiniz. Hatta şu an bayağı da normal kıvamına yakın açıkçası. Hani çok da fazla şey yapmaya gerek yok gibi. Blender yapmaya gerek yok gibi. Ben böyle biraz daha şey bekliyordum. Biraz daha kalmış olmasını bekliyordum. Diri kalmış olmasını bekliyordum. Ama büyük oranda olmuş zaten. Arada parça var mı diye bakıyorum bir yandan. Çünkü blender'a soktuğum zaman o parçaların gelmesini istemem. Bunda şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Ben bayağı elle yapıyorum bu arada, hiç blender'a <laughs> gerek kalmayacak gibi. Bunda şeye de dikkat etmeniz gerekiyor. Çok çabuk kurur. Üzeri çok çabuk kabuk bağlar. Dolayısıyla bunu yaparken hani böyle bir kenara koydum, şu işimi yaptım, geri geldim diye bir şey çok fazla söylemeniz mümkün değil.
Şöyle biraz daha büyük parçalar var gördüğünüz gibi. Bunlar kalabilir. Soğuk üflüyor galiba. Siz bir saattir fark etmediniz mi onun soğuk üflediğini? Evet, buna şey yapmaya çok da gerek yok arkadaşlar. Blender yapmaya gerek yok. Bu zaten şöyle sanıyorum net olarak görünüyor şu anda. Yeterince liflenmiş durumda. O yüzden blenderdan geçirmeyeceğim. Eğer sizin kendi yaptıklarınız bu kıvamda değilse, şöyle lifleri görünmeyecek şekildeyse, yani daha tane tane ise biraz blenderdan geçirebilirsiniz. Suyu azaldıysa içerisine çok az ılık su ilave edip o şekilde yapabilirsiniz. Evet. Hiç buna gerek kalmamış bile. Biz tabii biraz tavuk oranını biraz daha fazla tutmuş olduk. Şey de var mesela, Eskişehir'de bazı yerlerde onu da gördüm. Hiç içine et koymadan sadece buğdayı bu şekilde pişirip yine şey diyorlar. Bu da buranın keşkeği diyebiliyorlar yani. Böyle farklı versiyonları var. Şimdi bu böyle dura dursun. Biz hemen tereyağı yapalım. Şunu düşürdüm. Hemen şöyle yenisini alıyorum.
Yeter mi?
Biraz daha alabilirim. Bu niye dengesiz böyle?
Altı yani.
Hazırda beklesin de ben gerekirse şey yapalım, tamam mı kızlar? Neyse tamam, bununla yaparım. Tamam, bu yetecek Merve. Bu yetecek, bu yetecek, kalsın. Miktarı azalttık ya çünkü burada. O yüzden yeterli. Hatta şöyle yapalım. Bu da böyle kısıkta kala dursun. Karıştır.
Evet, şöyle üzerine yağların gireceği kadar küçük oluklar açmaya çalışıyoruz. Tamamdır. Tamam. Yağımız kızdı. Hemen bunun da üzerine biraz kırmızı biber. Biraz daha atacağım. Bu çünkü çok da güzel renk veriyor. Hem lezzet veriyor hem renk veriyor. Topaklanmamasına dikkat ediyorsunuz. Burada yine eğer çok uzun süre açık kalmış olan bir şey varsa, toz biber varsa, evet. Tereyağı, eğer yerli bir tereyağı bulabiliyorsanız bu kadar sulu olmaz. Çünkü çok köpürdü. Bu bayağı suluymuş. Buradan onu anlıyoruz. Hemen şöyle bir, bu durumda şuna gerek yok. Tercihimi diğerinden yana kullandım. Tamam. Şöyle. Buraya daha sonra bir örtü ayarlayalım mı? Şöyle en son koyarız üzerine. Gayet de lezzetli durur. Şu anda çünkü mecburen ızgaranın üzerinde şey yapıyorum, gösteriyorum. Evet. Keşkek bu kadar. Bu arada biraz önce tabii ben lezzetine de baktım. Tencereden. Son derece lezzetli ve güzel. Bunu böyle kapatıyorum, bekletiyorum. Tabii siz bekletmeyin, mümkünse hemen yiyin. Şeye döneceğim ben. Arka tarafa döneceğim.
Burada hemen hamsi pilavları görüyoruz. Tabii fırında dediğim gibi bakın kaldığı için biraz şu şeyler açıldı. Ne kadar dikkat ederseniz edin bunlar böyle biraz açılabiliyor. Ve su tamamen gitmiş durumda. Belki biraz daha kısa tutabilirdik. Yani bunu tamamen sıfırlayabilmek için biraz daha kısa tutabilirdik. Şimdi bunu bir çevireceğim. Umarım yağımız... Evet. Şöyle. <coughs> Gördüğünüz gibi. Yani bu eğer bu şekliyle ikram etmek isterseniz biraz daha az pişirebilirsiniz. O da tabii bir alternatif. Yine bu şekilde servis edersiniz ama o zaman kenarları bu kadar açılmamış olur. Şu daha önceden açtığımız var zaten. Şunu kaldırayım. Kaldıramadım. Evet. Bunların süslemesini yine istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Normalde hani limon yakışır. Eğer elinizde limon varsa limonla süsleme yapabilirsiniz. Taze soğan olabilir, maydanoz olabilir, ne istiyorsanız. İşte şurada bir yağ şeyi denedik. Biz yağ akıtma yaptık. O şekilde bir deneme yapabilirsiniz. Tabi bu yöresel olduğu için çok fazla şey yapamıyoruz. Çok değişik bir süsleme yapmadım şu anda. Aslında tabii ki bu işte tabak tasarımı vesaire tarzı dersi alan arkadaşlar çok daha farklı şeyler deneyebilirler. Evet, bir sarı olsa üzerinde hiç fena olmazmış. Sarılık, sarı renk. Şimdi elimde olduğu için bunu yapacağım. Normalde tabii sizin kendi isteğinize bağlı.
Tamam. Bugünkü yemeklerimiz aslında tamam, bitti. Herhangi başka bir şeyimiz yok. Beyza ne tarafa alayım? Bu tarafa mı alayım? Tam görmeniz için bu tarafa mı alayım? Tamam, o zaman tekrar buraya çekiyorum. Nasıl koyayım bilemedim. <laughs> Şöyle koyayım. <coughs> Evet. Şimdi böyle yapınca, biraz renk katınca çok daha lezzetli göründü açıkçası. Yani gördüğünüz gibi çok daha işte ters kapattığımız zaman bunları böyle yuvarlak şekilde katladığımız için ve aralıklarında da boşluk kalmadığı için çok daha güzel görünüyor. Eğer normal şeyde güvecin içerisinde çevirmeden bu işlemi yapmak istiyorsanız üst tarafına, yani fırının başında bekleyeceksiniz. Çekme yapmadan hemen kapatacaksınız. O öyle bir alternatif olabilir. Dediğim gibi daha büyük şeyler de yapabilirsiniz. Daha büyük kaplar da yapabilirsiniz yine hamsi pilavı. Yine mesela diyelim ki bunun içinde yapmış olsaydınız yine fırının başında bekleyecektiniz. Yine üzerinin açılmamasını bekleyecektiniz. Yani açılmaya başladığı anda kapatacaksınız. Isıyı ona göre ayarlayacaksınız. Veya tencerenin alt tarafına yine biraz daha su ilave edebilirsiniz. O zaman da biraz daha engellemiş olursunuz. İç pilavı pişkince olmasını tavsiye ediyorum. Çünkü fırınlandığı zaman zaten iyice kuruma yapıyor. Ve pilav çok daha kıtır kıtır, biraz daha lezzetsiz bir hal alabiliyor. Normalde iç pilava tamamen tuz atıldığı şeklinde, hani reçetelerde genellikle bu şekilde görürsünüz. Ama tavsiyem benim yaptığım gibi iç pilavın tuz harcını az tutun, balığı aralarda tuzlayın. Yani o yerleştirdikten sonra balığı tuzlamanız çok daha iyi bir sonuç verecek. Çünkü tuz dağılımını eşit bir şekilde yapmış oluyorsunuz. Keşkekte de dediğim gibi evet eskiden bunların ayrı ayrı pişirilmesi söz konusuydu. Ama günümüz itibariyle zaten eldeki malzemeler belli. Marketlerden hazır tavuk satın alıyoruz. Dolayısıyla bunun pişme süresi son derece kısa. Düdüklüyü kullanmaktaki amacım zaten tavuk kendi kendine, bizim örneğimizde olduğu gibi aslına bakarsanız biz hazırdık. Yani blenderla biraz daha çektireceğimizi düşünüyorduk ama hiç ihtiyaç kalmadı. Kendi kendine lime lime bir hale geliyor. Siz sadece biraz daha kaşıkla bunu destekleyebiliyorsunuz. Gerekirse blenderla da yapabilirsiniz. Üzerine mutlaka tereyağı eritiyorsunuz. Bir kısmı direkt sadece tereyağı dökülen versiyonları da varmış. Ama genellikle toz biber atıyorsunuz. Bu şekilde yani bugün yapacağımız yemekler bunlar. Hani soru varsa soruları yanıtlayabilirim. Yoksa sanıyorum yok. Tamam. O zaman bu dönemin ilk dönem uygulaması bu şekildeydi arkadaşlar. Evde umarım denersiniz. Daha sonra da soruları aktarabilirsiniz bana, iletebilirsiniz. Herkese iyi günler.